Taze yabani otlar. Frank, sen yok musun? Sen?
Hadi yesene.
Aa, kara hindiba. Soğuktan öldüklerini sanıyordum.
Biri hariç.
Lanet olası. Onu uçurmalıydım. Lanet. Kesinlikle şanslı günümdeyim. Yani beni anlıyor musun dostum? Aa, bir nefislik. Siz gergedana kuş kadar beyni var biliyor musunuz? İşte doğrusu bu. Neden kastettiğimi bile anlamadınız zaten. <laughs> Oo, kara yıldızın cücüğü olmalı.
Carl.
Sakin ol Frank.
Salatamızı yedi baksana.
Benim hatam dostlar, benim hatam. Hatam düzeltmeme izin verin. Yani benim hatam gerçekten düzelteceğim. Bu da ne böyle? Çok güzel. Aa, buna bayılırım. Bu lezzetli. Ama bunun hepsini yemeyeceğim tabii ki. Aç ağzını bakayım. Ham yap bunu. Ham yap amcası. Lezzetli değil mi? Afiyet olsun.
Hazır.
Hazır.
Aa!